Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan görüntüler geldi arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan'ın Alp Navruz'la birlikte olan karesini sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ada Masalı dizisinden sonra aşk yaşamaya başlayan muhteşem ikilinin sizler için bu karesini sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.